Hayat bir türküdür Spartaküs. Avutucudur, geçicidir. Güneş tepeler üstünde yükselirken ve kıyıları döverken mor dalgalar. Hayat bir türküdür Spartaküs, köylü kadınların, küçük çocukların söylediği orada, Trakya ovalarında. Özgürlük uçan kuşlara benzer. Ağaç yaprağına, yağmur damlasına benzer. Varinya'nın gözyaşlarına Spartaküs. O Britanyalı köle kadının, o kır çiçeğinin, bir gladyatörün acı gülüşüne benzer. Kanları toprağa belenirken. Onlar dostluğu bilirler mi? Kardeşliği bilirler mi? Başkası için ölmeyi hiç onlar bilirler mi Spartaküs? Ayağa kalkınca Makedonya'nın, Lombardiya'nın taşı toprağı, yaşlıları, hastaları, genç kızları, özgürlük için saçları bayraklaşan onlar, Roma'nın uygar efendileri, dövüşken horoz yetiştirir gibi Avrupa'nın, Asya'nın, Afrika'nın o kölelikten başka hakkı olmayan en güçlü insanlarını meydanlarda birbirine öldürtüp kahkahalarla gülen, eğlenceye ve elmaslara çılgınca düşkün onlar, Roma'nın uygar efendileri, Frigya Ovası'na yetişen buğday, acem ipeği, mısır pamuğu, besili sığırları Afrika'nın, Finike'nin sedir ağaçları ve genç kızları Normandiya'nın, her şey, hatta dalgalar, gökyüzü, dağlar, esen yel ve gün ışığı güya bu efendiler içindi. Köle doğmak boynunda bir zincirle, sırtında bir kamçıyla, yüreğinde bir damgayla Spartaküs, uşaklık edeceğin sarayları yapmak, geçemeyeceğin köprüler, sürüneceğin yollar, çürüyeceğin zindanlar yapmak ve taşımak olmayan günahlarını sırtında doğduğun günden öldüğün güne kadar.
Zincirleri kırmak güzeldir Spartaküs. Gökyüzü gibidir, yaşamak gibidir, aşk gibidir. Çıkmak geceden güne, zincirlerden öte uzundur dünya. Duvarlardan öte yaşamak geniştir. Besbelli sevginin en güzeli zincirlerini kırmaktır yeryüzünde. Hiç unutabilir misin Spartaküs? Yüzünü o Afrikalı zencinin? Gözlerini unutabilir misin? Ancak bu denli sevebilir insan. Kılıç, kan ve Romalılar arasında bile gönlü böylesine sevgiyle taşan bu adam seni öldürmemek için kendi öldü. Sen o zaman vurulmuştun işte. Ölüm güzeldir böyle yaşamaktan. Bir Romalı yüreği gibi değil, ezik bir köle yüreği gibi çiçek yetiştiren, ak bulutların öptüğü, Makedonya dağlarından cins atlar büyüten, yapağı veren Macar ovalarından çıkıp karlı Alp dağlarını, köle toprakları bir boydan boya aşan, bir su gibi içip özgürlüğü mızrağının ucunda alın teri ve sevgi taşıyan kölelerin bayrağı Spartaküs. Sanki o mermer saraylarda yaşayan kan ve kemikler üstüne şanları kurulu, parayla, döneklikle soylu olmuş kişilerin bilmediği bunca şeyi bilirdin. Sen ki bir çocuk gibi yaşamayı, bir kadına gönül vermeyi, eğilip toprağı öpmeyi bilirdin Spartaküs. Biz kölelerin de bir tanrısı vardır. Bunu bilmiyordun işte. Çünkü kölelerin tanrısı yoktur. Yoksulluk kötüdür Spartaküs. Bilgisizlik kötüdür. Ama hiçbir şey, hiçbir şey boyun eğmekten daha kötü değildir. Sen de yenildin sonunda. Bir çarmıhta can verdin. Ama bir türkü gibi çağdan çağa erkekçe savaşmayı öğrettin insanlara. Adını öğrettin, adını Spartaküs.